Borsa binasına döneceğiz. Tacirler Yatırım Satış Birim Yöneticisi Halil Serkan Bulut lig hattında bizimle beraber. Halil Bey merhaba. Ne diyorsunuz? FED haftaya kritik dedik. Onun öncesinde işte bir ileri bir gideri gidiyoruz. Ondan sonra neler olabilir? Onu iki tarafında şöyle kısa bir değerlendirebilir misiniz?
Şimdi Fed'in normalleşme adımını atmasını isteyen bir sürü Merkez Bankası'ndan açıklamalar gördük. Hatta normalleşme adımı olarak faiz artışını bekliyoruz. Ama vadeli piyasalara baktığınız zaman da Fed'in bu hafta içerisinde, yani 16-17 Eylül'de faiz artışının tamamıyla %28 oranında fiyatlandığını görüyoruz ki bir ay önce bu oranlar %60'ın üzerindeydi. Bir de bu ekonomik konjonktürde, çünkü Çin'den bugün gelen üretici fiyat endeksine baktığınız zaman da 42 aydır trendin aşağı yönlü olduğunu görüyoruz. Bu da ekonomik kaygıların, yani büyüme yönündeki kaygıların devam ettiğini görüyoruz. O yüzden Fed'in bu toplantıyı pas geçip faiz arttırmaması bence hem yaratılamayan dünyadaki enflasyon hem de Çin'den kaynaklı kaygıların bir miktar daha uzun vadeye yayılmasını sağlayabilir. Bence Fed'in bu toplantıyı pas geçme ihtimali var ama yurt içine dönecek olursak, biliyorsunuz hafta başında özellikle Çin kaynaklı Çin Merkez Bankası'nın hem maliye politikası hem de para politikasıyla piyasaları destekleyeceği haberinden sonra Çin borsalarında %5'e yakın rally gördük iki gün üst üste. Amerika'da da bu hareketin desteklendiğini gördük ama biz yurt içinde özellikle Türk lirası varlıklarında bu değer kazanımını net bir şekilde göremedik. Bunun iki nedeni var. 1 Kasım'da bir seçime gidiyoruz. Hala siyasi belirsizliğin uzun vadeye yayılması. Bir de malum can sıkan olaylar, iç güvenlikle ilgili sıkıntıların devam etmesi Türk lirası varlıkları üzerinde de negatif havanın devam etmesini sağlıyor ki bugün zaten 3.06 ile Asya piyasalarında dolar TL'de yeni rekorları gördük. Şimdi bu piyasanın iyimser bir şekilde Türk lirası varlıklarına geri dönmesi için bir tek alternatif var. O da Merkez Bankası'nın müdahale etmesi. Seçim sürecinin devam ettiği bir ortamda Merkez Bankası'nın Kasım ayına kadar bir faiz arttırımı yönünde müdahale yapmasını çok normal olduğunu düşünmüyoruz. Döviz tarafında da biraz net rezervlerin bir miktar sıkıntılı olması yurt içi piyasalarda önümüzdeki dönemde özellikle faiz cephesindeki yukarı yönlü hareketler hem borsa tarafında 70 binli seviyelerin altına doğru hareketin olmasını hem de dolar TL'de 3.10'lara doğru yeni zirvelerin olmasını sağlayabilir. Ben Fed'in bu toplantıyı pas geçtikten sonra piyasalarda bir miktar sakinleşme ihtimalinin olacağını göz ardı etmiyorum ama biz maalesef yurt içindeki dinamiklerle tüm gelişen ülke piyasaları arasında dolara karşı değer kaybetsek de biz bir miktar ayrıştığımızı düşünüyorum orada Gökay.
Peki, çok çok teşekkürler Halil Serkan Bulut, Tacirler Yatırım Satış Birim Yöneticisi, borsa binasından değerlendirmelerini aktardı. Borsada günün ikinci yarısı.